Daha gencim, ibadeti sonra yaparım dersen aldanırsın. Çünkü ecel gence ihtiyara bakmaz. Hacıya hocaya da bakmaz. Padişaha, paşaya da krala da bakmaz. Geldiği vakitte geri dönmez kapıda. Müslümanlara haktan selam getirir, kafire mühlet vermez. Ölüm geldiği vakitte Müslümanlara haktan selam getirir. Melekül Mevt dedikleri o büyük melaike. Yani bazen biz çirkin bir adamı tarif edeceğimiz vakitte Azrail gibi adam filan deriz. Estağfurullah, böyle dememeli. En nihayette onunla bir hesap vardır yani aramızda. Düşün, karşı karşıya geleceksin, böyle konuşma. O Azrail Aleyhisselam gayet de şiddetlidir, şidittir, şiddetlidir kafire karşı. Kafire hiç şefkati, merhameti yoktur. Allah'tan ne emraldıysa onu infaz eder. Fakat müminlere refiktir, şefiktir müminlere. Refiktir ve şefiktir, şefkatlidir, merhametlidir yani. Senin ameline göre yüzü vardır. Amelin neyse dünyada ne icra ettin, ne yaptınsa öyle tecelli eder.